Selamlar herkese. Bugün yine tekrardan yanımda Samet var. Samet.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Moving Out 2'yi deneyeceğiz. İlk oyunu aldım. Online'ı yokmuş. Epic Games. 70 liramı geri ver.
75 lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Çabuk. Çabuk 70 liramı geri ver.
70 değil 140. Ben de ödedim.
140 liramızı geri ver. Samet'inkini de bana ver.
<laughs>
Neyse bakalım arkadaşlar. İlk deneme olacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Samet. Evet, o da Samet'te olduğu için o kuruyor.
Başlattım.
Başlat bakalım. Empty diyor. Empty mi seçeceğim?
Empty seç. Aha.
Arkadaşlar ilk bölüm trailer bölümümüze geldik. Ne yapmamızı istiyor? Sen mi basıyorsun? Evet.
Spamlıyorum.
Sen niye yukarı bakıyorsun?
Benim yapım böyle. Beni yargılama.
You're probably asking yourself, gee, didn't we
Ne diyor? RT.
<laughs> Alt RB değil
Tamam. <laughs>
already do this
mi?
Ha,
basic training in the first
Tamam,
şunları aldık.
game? Well, pay attention, as some things have changed.
zıplamayı bulduk. Hangi tuşla tuttum?
And for insurance purposes and by court order, some items
RT sen neyle oynuyorsun?
Aa, controller.
are heavy.
Tamam
Don't forget to loosen
Tamam.
şey alt işte R1 R2 RT.
your spine.
Bırak, diğer taraftan geç, diğer taraftan.
Yürü yürü yürü.
<laughs> Tamam, güzel.
One more for good measure.
<laughs> Çok güzel geldi ya.
Tut.
Watch out!
Hadi hadi. Hop.
You never know what will happen in the wild world of
Karşım.
<laughs> Bu taraftan.
<laughs> Hayır, buradan geçeceğiz
every day is an adventure.
<laughs> Oradan geçmez, bu taraftan gel.
abi. Yürü. Hayır gel ben bana ne deneyeceğiz? Bak taşındım tek başıma. <laughs> Gel buraya. <laughs> Oluyor işte. Ah kaldım ben.
Aa, double jump var mı?
Good job!
Yokmuş.
You've qualified to proceed to the next part of training.
Yok da bulacağım.
You're a natural FART.
Karşım açar mısın kapıyı?
Aç kapıyı. Açın kapıyı.
Some items need to be
Aç kapıyı.
Geldi.
sorted into different delivery areas. We won't go into the science of why, because there is none.
Yıldız ne oluyor? Şey ne oluyor?
They just go where they go.
Bir dakika ne? Fırlatmayı nasıl yapıyorsun?
You had a 50% chance with this.
Ben de X, sen de bilmiyorum ne. Aa, bunları ayırıyorsun parça parça. Bir dakika.
Neyi nereye girecek ki ya?
Bilmiyorum. Ha, elektronikler oraya, kutular buraya.
Bunlar bak kutu tam ok olanlar aynen.
You nailed it! You're doing much better than the so-called trained dolphin we had in last week, and we don't have to give you a fish.
Aa, X de vuruyor. <laughs> Aa, şaplak atıyor.
You can jump higher than a building, because buildings can't jump.
<laughs> Titredi. Hangi tuş o? Bir dakika.
Ben de X kanka, ben Xbox konsolüsüyle oynuyorum. Oy.
<laughs>
Vurma lan.
Yürü lan. <laughs>
Jumptastic! Look how empty. Don't
İçeri
<laughs>
worry about broken glass. It'll grow back.
Aa, hiç beklemiyordum. <laughs>
Don't let the fragile
Aferin.
Ya bu.
items hit the floor.
Geliyor geliyor, havada yakala.
Catch!
Kırılabilir diyor.
You want some toast for those butterfingers?
Ya bu kadar beceriksiz. Allah ya ne yaptın? <laughs> Düşürdüm seni lan.
Bunları atamayız. Bunlar kırılır.
Whoops.
Niye? Hop.
Well, that's why they invented sticky tape.
Bir ha attıktan sonra önemli değilmiş.
Bak oldu kanka.
At.
Ya.
You want some toast for those
<laughs> Salak.
<laughs> Yapma yapma.
butterfingers?
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Ya.
Remember, kids, can't toss solo.
Bunu nasıl açacağız oraya?
Kanka şöyle.
Ha, sallıyoruz.
Aynı zamanda bırakacağız.
How about another one to make sure you're paying attention?
Aynen. Hayda. Dur. Düzgün.
Remember, you can save space in the truck by stacking things.
Tamam çek çek.
Show gravity who's boss.
Bu taraftan oğlum, şuradan asılacağım.
Tamam ya, Allah Allah.
<laughs> Aynı zamanda bırakmak da işe yaramıyor.
Kardeşim bırakma bırakma. <laughs> Birimiz bıraksa da gidiyor, unutma onu.
Now, can you combine jumping and throwing and land a jump shot?
Oh shit. Ya. Tut.
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Hayır ben atacağım sana.
Seni atsam olur mu oraya?
<laughs> Ya vuramadım.
Oğlum kalkmıyor ki o kadar.
Dur bakayım. Ya.
Bakayım dur.
<laughs> Şerefsiz.
Analogla mı kaldırıyorum acaba diğer?
Dur bakayım. Ya al.
Bırak bırak, bunu ben aldım.
Tamam. Bekle.
Nasıl kaldıracağım ben bunu? Ha, jump diyor.
Nothing but target.
Aferin. Whee.
Ya vurma vurma.
Did you know the high five was invented in 1977?
<laughs>
We seriously went to the moon before we high-fived. But back to training.
Spam'a bak.
Everyone loves a high five, or slap as they are called. Give it a go.
Ne diyor? Bunu mu asılacağız? X.
Top.
Objekleri işte tokatlayacağız kanka. Onu maviye koy.
Down. Too slow.
Bak. Şuna ha.
Up top. Slapping is allowed at smooth moves, but only when used for moving purposes.
Şurayı.
Never get lost, thanks to the latest in location-based technology.
Aç kapıyı.
Get that luggage in the truck and we're good to go.
Neyi alacağız?
Valizlerdir büyük ihtimal.
Şeye bakabiliyorsun orada ya. Artık
You did it!
Ha sağ, sol üstte
hangi tuş bilmiyorum.
First training program without needing an
gösteriyormuş.
Güzel.
ambulance or fire
<laughs> Şimdi süreli gelecek değil mi?
Bu oyunda <laughs> trailer'ı en uzun sürede bitiren kişiler olabiliriz.
ceremony.
Şirket adımız ne olsun?
Aa hiç düşünmedim.
Benim aklıma var bir şey.
Ne?
<laughs> Mınoğlu taşımacılık.
<laughs> Aa kapıyı kırıyor.
<laughs> Camdan.
<laughs> Camdan giriyorsun bunu.
Getir getir buradan.
Şimdi neler taşıyacağız?
Gel şunu bir çıkaralım.
16 kargo.
Samet.
Tamam geldim.
İnadıma yapma Samet.
Dur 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 şunu bir atayım. Ya.
<laughs> Tamam hadi yürü.
<laughs> Yürüyor bir de çok. <laughs> Camı kırmamız gerekiyor muydu?
<laughs> İstersen kırabilirsin.
Zıplayamıyor ha. İşte kötü bir şey mi yaptık acaba? <laughs>
Hadi. Atma atma.
Sar sar. Ne gidecek başka? Tuvalette mi götürüyoruz?
Çıkabiliyor. Şöyle. Y olması lazım sende de. Y'ye bastığın zaman şey olabiliyor. Neyi götüreceğini gösteriyor sana.
Samet kapıyı çizme.
Evet göstereyim. Ya kapıyı çizme diyorsun. Camı kırdın camı. Farkındasın değil mi? O buzdolabına iki kişi.
Ya bir şey olmaz ondan.
Aa bir dakikamız kaldı. Ha yok süre geçiyormuş.
<laughs>
<laughs> Senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi?
Ne benim yüzümden olacak? Asılıyorum.
Gel gel camdan çıkalım zıplarız.
<laughs>
Zıpla. <laughs> Spam spam spam. Düzgün mü koymamız lazım ne? Neyse sağ
Buzdolabıyla ufak bir münakaşa yaşadık orada.
<laughs> Ya şunu bırak. Elim kaldı. Aa şeyini çıkarmamışım kablosunu. Kardeşim düzgünce koyar mısın?
Harbi <laughs> harbi Mınoğlu taşımacılık olduk ya.
<laughs> Ah tokat dur dur o lazım bana. Fişlerini çıkarma var mı? <laughs> Ya git vurma bana.
Neyi çıkaracağız? Anlamadım.
Fişlerine. Bunların fişleri takılı kalıyor.
Yo fişleri asılıyorsun getiriyorsun.
Kopuyor. <laughs> Yatağı almamız lazım birlikte.
Alırız en son ya.
Dolabı da.
Gerçi yatağa koyacak yer bulamayacağız dur. Getir getir dolabı buradan getir.
<laughs> Hayır.
Buradan getir.
Ya nasıl taşıyacağım oradan? <laughs>
Kapıyı çizme.
Kapıyı çize.
Zıpla.
Dur dur dur. Atalım atalım.
Ah.
Al sen hallet.
<laughs> Gelmiyor.
<laughs> Süre bitiyor süre. Acele et. Banyoda ne var?
3 kargo kalmış. Bakıyorum ne var?
Banyoda değilmiş.
Yatak var.
Bahçede.
Onu alacağım bir de sandalye.
3 3. Ha dışarıda olacak doğru lan.
Sen niye kendini askerlik ettiriyorsun ki? Şimdi planım şu. Yatağı buradan birimiz çıkaracak, diğeri asılacak gidecek oradan.
Yatağı nasıl atacağız içeride yer kalmadı.
Kaldır.
Dur dur bak böyle dik dik gel gel. Tamam ver bana.
Atabiliyoruz bunu gerçi. Atamıyoruz mu?
Arka arkaya. Hayır dur dur. Heh, gel böyle. Pizzalar promosyon olsun. <laughs> Yolda yeriz.
<laughs>
<laughs> Bırakma yardım et. Yardım et.
Benim balık zevke geliyor yatağa görünce.
Fırlatalım bunu fırlatalım. Hmm.
Oha!
<laughs> Kanka <laughs> çok iyi oldu. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. İt.
Harbi dediğim gibi şey oldu. Taşımacılık.
<laughs> Kanka gayet iyi taşıdığımızı düşünüyorum ben.
İtinayla taşırız. Bir işimiz var mı?
<laughs> Asgari ücretle çalışıyoruz.
Alacağımız para o evin şeyini karşılamaz o. Verdiğimiz hasarı karşılamaz.
Ne hasarı kanka? Bir taşımışım mis gibi.
Sağda ne oluyor? Ne oluyor burada? Hop!
<laughs> Oo, çıkış yolunu mu kapatıyorlar?
Hayır, arabalar birbiriyle münakaşa yaşıyor orada.
Bir şey mi? En büyükten bak yatağı bence önden alalım. Bunu böyle koydum kanka.
Gel gel, langırt var burada.
Langırta geldim. Camları kırmasak daha iyi değil mi?
Niye bir şey değişmiyor?
Zıplayamıyorum. Birazcık gel. Ha, tamam. <laughs> Ya, kaçarım böyle adamı.
Ben bunu kendime götürürüm bırak.
En uca en uca. Düzelt. Ya sen git ben bunu düzelt. Tamam. Yeterince düzgün. Gel yatağı alalım.
Benim balık eline bir şey aldığı zaman keyfe geliyor bu arada. <laughs> İlginç bir şekilde.
<laughs>
Ağza bak.
Bu ne ya?
Ee.
Yoldan çekeceğim bunu da. Ya al götür. Ha bu da gidecek. Ay ya. <laughs> Her şeye el atmaz mısın?
Patronu şey görmek için çalışıyormuş gibi yapıyorum.
<laughs> Yatağı da alalım. Ya onu nasıl taşıyacaksın kendi başına?
<laughs> Zaten şey pestil çık.
Aa kapı.
Oha! Dur. Ben geri takacağım onu. Sen kırdın, bana niye vuruyorsun?
Yürü tut. Tut şunun ucundan.
Yo.
Ya hayırsız ya. Bak bak bak.
Oraya kadar ben getirdim. Gerisini sen getir.
Uğraşıyor. Ya langırt masası gitti kanka. Mutlu musun?
Nereye gitti? Orada duruyor işte.
Bak bak bak. Mükemmel dizeceğim bunu buraya.
Of, bunlar ağır ya.
Aha bak sen hiç hayatında bu kadar güzel. Ya hayır hayır bozma bozma ben yaptım. Hop.
Şunu istiyor. Şunu alalım.
Bak bak bunları böyle. Sen getir getir. Yeni mal getir bana. <laughs> Ya bekle. <laughs> Club yapıyor.
Dur, şu cam kırılmamış.
<laughs> Bir de uğraşıyor ya.
Oğlum o şeymiş. Alınmayacakmış, dur. Neyse, sadakamız olsun.
Kanka hazır gelmişiz. Birkaç ekstra mal götürmek zarar değil bence ya.
Tamam. O zaman kedi tünelini alıyorum.
<laughs> Ben şu arabayı alabilir miyim? Bana lazım da.
Tamam, kalsın burada. Düşme.
Bu camı nasıl kıracağım ben? İyi kırılıyormuş. Oğlum ama cam kırmadan buraya girmek imkansız ki. Ne yapacaktık normalde?
Kapı var yanında.
Aa. <laughs> Kırayım onu da kanka.
Ya buzdolabıyla. Buradan gitmez bu.
Fırlatamıyorum onu. Çeksene. Thank you.
Şunu alalım. Onu indirme.
<laughs> Hayır bırak onu.
<laughs> Hayır, o benim.
<laughs> Yer yok ya.
<laughs> Ver ver, sen de hallederiz.
<laughs> Tutun ya.
Lan tutamıyorum.
Gel şu köşeye koyak. Heh, tamam bereket. Şey koltuğu almak lazım.
Dönmüyor.
Önden yürü. Ha. Düz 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 düz. Sol sol. Ya kardeşim böyle bir <laughs> gel camdan.
<laughs> Oradan gitmez bu.
Kapıdan çıkan mı var?
Samet inadıma yapma.
Zıpla zıpla zıpla.
Samet benim inadıma yapma.
Atalım bunu, atalım atalım gel.
Oldu oldu, bırak.
<laughs> Saydı tamam.
<laughs> Başka ne istiyor buradan?
Yatak var daha gelecek biliyorsun değil mi?
Yatağı camdan atacağız. Geliyorum, dur.
<laughs> Camdan mı atalım?
Sen neyi şaplakladın orada? <laughs> Beni.
<laughs> Selamun aleyküm.
Heh, çıktı. Yatak matak kalmadık. Ucundan sıkıştır. Aynen. Gel. Burada bir şeyler daha var.
Bilgisayar düşmüş burada.
Oo, arcade oyunu var.
Onu koyacak yerimiz yok, almasak mı? Oha.
Oh. Ölüyordum galiba. Gel gel.
<laughs> Tamam, kapıdan kapıdan.
Tuttu.
Kollar bizim şey gibi oldu.
Allah. İçeri içeri içeri.
Zıpla zıpla.
Biraz daha biraz daha.
Bence oldu. Bırak bırak bırak.
Aldım ben. Aa.
Tamam.
<laughs> Allah.
Tamam tamam. Bak koltuğu çıkardım.
Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne kaldı şimdi? Şu kalmış.
Sağda şey var. Ne o? Kapıyı kırsana. Sen bir işi doğru yapamayacaksın. Hah. <laughs>
Bir o kalmıştı.
Bir yok kalmıştı, halledelim de gidelim.
İş yapıyormuş gibi görünmek için ucundan yalandan tutuyorsun ya.
<laughs> Gel gel şuraya. Kolaydı.
Kolaydı.
Kedi oyuncağına ne yapacağım?
<laughs> O benim, onu ben eve götüreceğim.
Büyük ihtimal kedi için değil o. Çocuk için ama sen bilirsin.
Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer seriyi beğenirseniz, daha çok video isterseniz beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Samet, var mı söylemek istediğin bir şey? Kendini savunacak mısın?
Ben senden daha iyi iş çıkardım düşünüyorum.
Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum.
Gayet başarılıydım.
Bekliyorum yorumlarda kim daha iyi iş çıkardı.
Ya tüm camları kır. Bir yıldız aldık, farkında mısın?
Sırf patronun gözüne girmek için laf olsun diye. 2-3 hareket ettirip bırakıyordum.
Bir dahakinde beşlemeye çalışalım bölümlere.
Tamam.
Çok zor olacak ama.
Ya cam kırmadan da eğlencesi olmaz bunun ya.
<laughs> Sen bilirsin.
Neyse arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Serinin devamı için takipte kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.